Evet çocuklar, yeni ünitemiz veri işleme. Şimdi sizinle birlikte veriyi tanımlayacağız. Veri, araştırmalar sırasında bir amaca ulaşmak için toplanan bilgilerin tümüdür. Yani araştırmalar için topladığımız sayısal bilgilerdir demek istiyor aslında. Hemen bir örneğine bakalım. Sınıfımızdaki öğrencilere en sevdikleri öğretmen sorulduğunda öğrencilerin verdiği tüm cevaplar birer veridir. Evet, öğrencilere, burası çok önemli, buranın altını çiziyoruz. Öğrencilere dediği kısmı e, atlamıyoruz çocuklar. Şimdi diyelim ki bir araştırma sorusundan bahsediyoruz. Araştırma sorusu ne? Önce onu bir tanımlayalım. E, araştırma sorusu belli gruptan veri toplamak için düzenlenen sorulardır. Şimdi bakın, okulumuzdaki öğrencilerin taraftarı oldukları futbol takımı hangisidir diyor. Yine bir öğrencilerin, yani bir gruba yöneltilen e, dikkatimizi çekmek zorunda burada. Kişisel e, sorular olmaz çocuklar. Araştırma soruları gruba yönelik olmak zorundadır. E, kişisel e, sorduğumuz sorular araştırma sorusu olarak geçmiyor. Lütfen bunu bir yere not edin. Ee, örneklerine bakalım isterseniz sırayla. Ee, bize diyor ki aşağıdaki sorulardan araştırma sorusu olanın yanına artı, olmayanı eksi ile işaretleyiniz. Hemen bakalım birincisine. Sınıfımızdaki öğrencilerin en çok çalıştıkları dersler hangileridir? Bakın yine öğrencilerin diyor. Yine bir gruba yöneltilen e, soruyla karşı karşıyayız. O zaman bunu araştırma sorusu diyebiliriz. Yanına bir artı koyuyoruz. Hemen diğer örneğe geçelim. Apartmanımızdaki Fatih Bey'in, Fatih Bey, Fatih Bey kişisel. Hemen şuraya yazalım. Kişisel soruya girer. Dolayısıyla bir araştırma sorusu değildir. O yüzden yanına bir eksi koyuyoruz. Üçüncü örneğimize bakalım. Okulumuzdaki öğretmenlerin işe gelip giderken kullandıkları ulaşım araçları hangileridir demiş. Bakın yine okulunuzdaki öğretmenlerden bahsediyor. Öğretmenler dediğimiz yine kalabalık bir topluluk olduğu için onun yanına hemen bir araştırma sorusudur diye artı koyuyoruz. Son örneğimize bakalım. Bir markette alışverişe gelen müşterilerin en çok tercih ettikleri çikolata markası nedir? Evet, müşteriler demiş. Yine bir e, gruba yöneltilen soruyla karşı karşıya karşıyayız. Dolayısıyla bu e, artıdır. E, şimdi size burada birkaç tane bilgi vereceğim. Lütfen bunları e, not edin çocuklar. Şimdi karşımıza sorularda e, istatistik diye bir kelime çıkacak. E, istatistiği açıklıyorum sizlere. İstatistik veri toplama, düzenleme ve yorumlama ile ilgilenen bir çalışma e, alanıdır. E, sorularda karşımıza çıktığı zaman e, bunu kullanalım. Yani tanımını en azından e, bir yere not edelim ki karşılaştığımızda e, aklımızın bir köşesinde bulunsun. Ve bize e, bazen e, şema şeklinde de çıkabiliyor. Şema ise verileri sınıflandırmak ve aralarındaki ilişkileri göstermek için kullanılan bir araçtır. Yani ilişkileri görmemizde kolaylık sağlar. Bunu da bir kenara not ederseniz çok rahat edeceksinizdir.
Bu arada tekrar edeyim, tek bir veriyle cevaplanabilen sorular araştırma soruları değildir. Bunu mutlaka iyi öğrenmeniz gerekiyor. Ee, devam edelim. Araştırma sorusunda veri toplanacak gruba ait bilgiler bulunmalıdır. İyi bir araştırma sorusunda yapmak istediğimiz araştırmanın amacı belli olmalıdır. Evet, burada amaç kısmı çok önemli. Eğer bir amaca ulaş, ulaşamıyorsak ya bir amaç elde edemiyorsak e, maalesef bunu almıyorsunuz. Yani kabul etmiyorsunuz. Şimdi örneği inceleyelim hep beraber. Örneğimizde şunu söylüyor. Satışları istediği seviyede olmayan bir market sahibi olumsuzluğu öğrenmek için bir araştırma yapmak istiyor. İlk önce marketin müdürü ve muhasebesi ile bir toplantı yaparak ne yapmaları gerektiğine karar veriyorlar. Çevredeki marketlerin müşteri potansiyellerini araştırarak bu sektördeki potansiyeli öğrenme kararı alıyorlar. Diğer marketlerde olup kendilerinde olmayan ürünlerin tespiti için araştırma ekibi kurulması kararı alıyorlar. Müşteri memnuniyet durumunu ve istedikleri ölçmeye yönelik bir anket yapmaya karar veriyorlar. Şimdi e, sıraya dikkat etmişsinizdir diye düşünüyorum. Bakın önce market müdürü, market müdürü ve muhasebesi ile ilgili bir toplantı yapıyorlar. Çünkü neden? Bir olumsuzluk söz konusu ve bunu öğrenecekler. Daha sonra çevredeki marketlerde müşteri potansiyellerini inceliyorlar. Daha sonra kendilerinde ne var, ne yok ya da karşı marketlerde ne var, ne yok, bu ürünlerin tespiti için, bakın ürünlerin tespiti için bir ekip kuruyorlar. Daha sonra da bir anket yapıyorlar. Evet, bir sonraki aşamamızı anlamışsınızdır. Anket soruları. Şimdi bizim e, bu anket soruları, anket nedir? Anket soruları nasıl düzenlenir? Örneğimizde devam edelim, bir bakalım. Bu örnek üzerinden devam ediyoruz. Marketimizin düzenli müşterisi misiniz? Diyelim ki evet, ben bu marketin müşterisiyim. Kutucuya evet diye bir e, tik atıyorum. E, ikinci soruya geçiyoruz. Markette istediğiniz her ürünü bulabiliyor musunuz? Bulabiliyorsanız evet, bulamıyorsunuz hayır demeniz gerekiyor. Diyelim ki ben e, birkaç ürünle karşılaşmadım. İstediğim ürünleri bulamadım. Buna hayır diyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Marketteki ürünler size pahalı geliyor mu? Tabii ki de diğer marketlere mutlaka gitmişsinizdir. O ürünlerdeki ücretleri karşılaştırdığınızda işte pahalıysa evet, pahalı değilse hayır kutucuğunu işaretliyoruz. Diyelim ki bana pahalı geldi. Evet işaretliyorum. Bunun gibi e, işte değişik artık e, sayıda, yani kaç sayı olduğunu bilmiyoruz soruların. on olur, yirmi olur. Çeşitli sorulara bu şekilde cevap veriyoruz. Bizim bu şekilde evet hayır diye cevap verdiğimiz sorularımız anket soruları diye geçiyor çocuklar. Evet, şimdi devam edelim. E, artık biz verilerimizi topladık, araştırma sorularımızı. E, ilk başta araştırma sorularımızı hazırladık. Araştırma sorularımızı hazırladıktan sonra bir e, anket yaptık bunların içerisinde. Şimdi sıra geldi sıklık ve çetele tablosu oluşturmaya. Şimdi e, sıklık ve çetele tablosuna bir bakalım.
Çocuklar. Şimdi e, belli bir konuda herhangi bir grubun görüşünün ne olduğunun belirlenmesi işlemine araştırma deniyor. Zaten bunu e, görmüştük. Araştırma yapılırken araştırma sorusunu belirliyoruz, uygun örnekler seçiyoruz, verileri topluyoruz ve verileri tabloya aktarıyoruz. Az önce size anlattığım şeyin aslında sıralaması bu. E, araştırma sorusunu belirledik, uygun örnekleri seçtik, verileri to- topladık ve şimdi tabloya aktaracağız. Belli bir konuda bir grubun görüşünün ne olduğunu belirlemek e, için üzerinde araştırma veya deney yapılacak gruba ise örneklem adı verilir. Buradaki örneklem nedir diyebilir sorularda. O yüzden e, bunun tanımını da mutlaka e, öğrenmeniz gerekiyor. Veriler toplanırken anket, görüşme, tarama ve benzeri toplama araçları kullanılıyor. Araştırmalarda bir amaca yönelik toplanan bilgiye veri deniyor. Bunu tekrar hatırlamak amacıyla yazdım. Mutlaka e, bunu e, öğrenmeniz gerekiyor. Bir veri topluluğunda her bir verinin olma sıklığını sayılarla gösteren tabloya ise sıklık tablosu deniyor. Bakın, sayılarla gösteriyorsa bunu mutlaka altını çiziyoruz. Sayılarla gösteriyorsa sıklık tablosu. Bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığını çizgiler kullanarak gösteriyorsak bu tabloya da çetele tablosu deniyor. Hemen tekrar ediyoruz. Sıklık tablosunu sayılarla, çetele tablosunu çizgilerle gösteriyoruz. Evet, hemen bir örnekle bakalım isterseniz. Şimdi örneğimizde bir grupta bulunanlardan on yedisi İngilizce, on ikisi Almanca, sekizi Fransızca ve dördü Türkçe konuşabilmektedir diyor. Buna göre bu verileri aşağıdaki çetele tablosunda gösteriniz diyor. Bakın tablomuzda ne var? Bir dil var. İki, bu dili konuşanlar, konuşan kişilerin sayısı var. Doğru mudur? Ben hazır şekilde tabloyu çizdim. Sizler de defterinize bu tabloyu çiziyorsunuz. Dilleri hemen yazıyorsunuz çocuklar. Ben kısaca yazacağım. İngilizceye I diyeceğim. Almanca'ya A diyeceğim. Siz lütfen uzun uzun yazın. Fransızca'ya F diyeceğim. Türkçe'ye ise T diyeceğim. Dilleri yazdık. Karşımızda dört tane dil var. Hemen geldim İngilizcenin karşısına on yedi. Şimdi bu bir çetele tablosuysa eğer, bakın sorunun kökünde altını çiziyorum. Bu bir çetele tablosuysa eğer ne yapacağız? Çizgilerle göstereceğiz. İngilizce bilen on yedi miydi? Evet. O zaman başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet, diğerine geldim. Almanca'ya bakıyorum. on ikisi Almancaymış. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, Fransızca'ya geldim. sekizi Fransızcaymış. Bakın şurada yazıyor sekizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dördü ise Türkçeymiş. bir, iki, üç, dört. Fark ettiyseniz dört tane şu şekilde çizikler atıp beşinciyi üstüne düz bir çizik olarak attım. Genelde böyle gösteriliyor. O yüzden bu şekilde e, sizlerle paylaşıyorum çocuklar. Lütfen siz de bu şekilde çiziniz. Evet, şimdi diğer bir örneğimize geçelim. Bir sınıftaki öğrencilere en çok sevdiğiniz futbol takımı hangisidir diye sorulduğunda aşağıdaki cevaplar alınmıştır. Buna göre sıklık tablosunu oluşturup sorulara cevaplayın. Bu sefer sıklık tablosunu oluşturacağız. Sıklık tablosu neydi? Sayısal verilerdi. Şimdi bakın bana zaten hazır vermiş verileri. Sadece buradaki sayıları belirleyeceksiniz. Fenerbahçe ile başlıyoruz. Önce Fenerbahçe'yi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen sayısını yazıyorum sekizi Fenerbahçe'nin karşısına. Galatasaray'a geliyorum. Saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane. Hemen karşısına dördü yazıyorum. Beşiktaş'a geliyorum. Saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane Beşiktaşlı varmış. beşi yazıyorum. Trabzonspor'a geldim. Trabzonspor'da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Trabzonsporlu var. Ee, şu Fenerbahçe'de çizmediğim var sanıyorum, ona bir daha bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz taneymiş çocuklar. Şu Fenerbahçe'ye dokuz yapalım. Evet, şimdi bütün verileri, tabloyu tekrar tekrar kontrol edin lütfen. Ee, saymadığınız hiçbir tane takım olmasın. Evet, şimdi bize bu örnekle ilgili, yani yaptığımız tablo ile ilgili bazı sorular vermiş. Çocuklar, şimdi bu soruları sizlerin cevaplamasını istiyorum. Ee, ama size burada bazı ipuçları vereceğim. Size ben e, sıklık tablosunu, yani sayısal verilerin bulunduğu tabloyu oluşturdum. Siz bu tabloya bakarak en çok sevilen takım hangisidir? Yani en çok tutulan takım, en çok sayı değeri hangisi yüksekse onu yazıyorsunuz. Sınıf mevcudu kaçtır diyor. E tabii ki de tutulan takımları toplayacağız değil mi sayısal verileri? Ona göre sınıf mevcudu karşımıza çıkacaktır. En az sevilen takım hangisidir diye soruyor. En düşük sayımız hangisi ise takım odur. Lütfen onu yazın. Fenerbahçe'yi sevenler Galatasaray'ı sevenlerden kaç kişi fazladır diyor. Fenerbahçe'nin sayısını bulduk, Galatasaray'ın sayısını bulduk. Bu yüzden Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki sayıları karşılaştırarak bunu bulabilirsiniz. Son sorumuzda benzer Beşiktaş ve Galatasaray pardon Beşiktaş ve Trabzonspor'u sevenlerden kaç kişi azdır diyor. Yine Beşiktaş'ın sayısı ve Trabzonspor'un sayısı belli. Bunları karşılaştırarak cevabı bulabilirsiniz.
Şimdi yeni bir başlığımıza geldik. Ee, artık biz tablolarımızı da oluşturduk. Bunlara sıklık ve çetele tablosu dedik. Ee, sırada sütun grafiğimiz var. Ee, sütun grafiğinin tanımını yapalım. Bundan sonra örneklerine bakalım. Verilerin sütunlarla gösterilmesine e, gösterilmesinden bahsedeceğiz. Sütunlar dikdörtgenler veya dikdörtgenler prizması şeklindeki çubuklardan meydana gelir. Sütun grafiklerinde gösterilmek istenen değerler sütun veya çubuklarla ifade edilir. Bunlar dikey ve yatay çizgiler ile çizilir, eşit aralıklara bölünür. Karşılaştırılacak değerler bu aralıklar üzerinde işaretlenir. Aynı genişlikte sütunlar bu işaretlere kadar uzatılır. Sütun grafikleri verilerin karşılaştırmasını sağlar, belli bir zaman aralığındaki değişiklikleri gösterir. İşte bunlar okullarda, bankalarda, şirketlerde ve verilerin değerlendirmesinin yapıldığı yerlerde kullanılır e, çocuklar. Şimdi e, soru üzerinden daha net e, anlayacaksınız. Yanda verilen çetele tablosu bir sınıftaki başkan seçiminin sonucunda adayların aldığı oyların dağılımını göstermektedir. Buna göre sütun grafiğini oluşturunuz diyor. Bakın yanda bir çetele tablosu var. Bu çetele tablosundaki değerler zaten belli. Ama biz yine de sayısal değerlerini, bunu yani bir sıklık tablosuna çevirerek sayısal değerlerini bularak daha kolay grafikte e, yerlerine yerleştirebiliriz. Hemen Nazife'nin aldığı oy sayısına bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nazife'de altı var. Sibel'e bakıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. Sibel'de sekiz oy var. Onur'da dört oy var. Feyza'da ise on oy var. Şimdi biz e, sütun grafiğini oluştururken şuna çok dikkat etmeliyiz. Bakın dikey doğrultuda olanlara oy sayısı, yataydakilere ise adayların isimlerini yerleştireceğiz. O zaman yine <clears throat> biz sayısal değerleri şimdi yerleştirelim. En düşüğümüz dört değil mi çocuklar? O yüzden ben hemen şöyle bir, iki, üç, dört deyip şuraya dördü yerleştiriyorum. beş, altı deyip şuraya altıyı yerleştiriyorum. yedi, sekiz deyip şuraya. Yani eşit aralıklarla çizilmesine dikkat edin lütfen. sekizde yazdık. dokuz, onu da şuraya yerleştirelim. Evet, değerlerimizi yerleştirdik. Sıra geldi isimlere. Nazife'yi N ile gösteriyorum. Sibel'i S ile gösteriyorum. Onur'u O ile gösteriyorum. Feyza'yı da F ile gösteriyorum. Siz dilerseniz bütün isimleriyle birlikte yazabilirsiniz. Şimdi e, Nazife'nin o aldığı oy sayısına tekrar bakıyorum. altı. altıya geliyorum. Şöyle nokta nokta yazıyorsunuz. Ne demiştik? Dikdörtgen ya da prizma şeklinde yerleştirebilirsiniz diyorsun, e, demiştik. Siz e, hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. E, şimdi çocuklar burada e, renkli verebilir size, taralı verebilir, boş verebilir. Bunlar sadece görsellik belirtmek için. E, bu konuda da bir dipnot verelim. Sibel'e geldik. Sibel'de sekiz. Hemen şöyle sekizden nokta noktayı çiziyorum. Sibel'den bir tane şu şekilde ulaş, ulaş, ulaştırıyorum. Evet. Şimdi Onur'a geldim. Onur'da dört. Hemen şu dörtten Siz biraz daha defterlerinize lütfen muntazam çizin. Sizin defterleriniz zaten kareli. İsterseniz cetvel, e, cetvelden de yardım alabilirsiniz. Evet, Feyza'ya geldim. Feyza'da ise on. Hemen gelip şuradan ona bir tane çiziyorsunuz. Dediğim gibi içi boş kalabilir. Şu şekilde tarayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet. Evet, diğer örneğimize geldik. Yine buradan birkaç tanesini size cevaplayacağım. Geri kalanını size bırakacağım. Yol göstermek amacıyla birkaç tanesinin cevabını vereceğim ama. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen sütun grafiği bir okulun beşinci sınıflarda bulunan kız ve erkek öğrencilerin dağılımını göstermektedir. Buna göre soruları cevaplayınız. Şimdi evet beş A, beş B, beş C ve beş D sınıflarını vermiş. Hemen bakalım, erkekleri pembeyle kızları maviyle göstermiş. Hemen erkekleri şöyle alta yazalım. Bakın erkekleri altı yazıyorum. altı. Kızları hemen üstüne yazalım. dört. beş B sınıfına geldim. İkisi de eşit bakın. Mavi üstüne yazayım kızları. Erkekleri altına yazayım sekiz. beş C'ye geldim. beş C'nin erkekleri iki. Kızları altı. beş D'ye geldim. Erkekleri dört. Kızları ise sekiz. Evet. Hemen kontrol edelim tekrardan. beş A'nın erkekleri altı, kızları dört. beş B'nin sekize sekiz erkek ve kızları eşit. beş C'nin erkekleri iki, kızları altı. beş C'nin erkekleri dört, kızları ise sekiz. Evet, şimdi birkaç tane sorusunu cevaplayalım. Geri kalanlar da size kalsın. Erkek sayısının en fazla olduğu sınıf hangisidir? Erkekleri aşağı yazmıştım dikkat ederseniz. beş B sınıfında. O yüzden hemen beş B diyebilirsiniz buraya. E, ikinci sorumuza bakalım. Erkek sayısının kız sayısından fazla olduğu sınıf. Erkek sayısı bakın e, beş B'de eşit. beş C'de erkekler az, beş D'de de erkekler az ama beş A'da erkekler kızlardan daha fazla sayıda. Son bir soru daha cevaplayacağım. Erkek sayısının kız sayısına eşit olduğu sınıf hangisidir diyor. Az önce zaten tabloyu, tablodaki verileri yazarken de söylemiştim beş B sınıfında sekize sekiz diye. Cevabımız beş B. Geri kalan üç soru sizindir arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi diğer soruda bakın e, tanım yaparken ne demiştim size? Bu sütunlar dikey de olabilir, yatay da olabilir. E, yukarıdaki grafikte bir çiftlikteki hayvanların sayıları verilmiştir diyor. Bu çiftlikte toplam kaç hayvan vardır? Hemen yazalım. Koyun dört, keçi altı, tavuk yedi, tavşan ise dört. Evet, bunları topladığınızda zaten sonuca ulaşacaksınız. dört, altı, yedi ve dört. Ne yaptı çocuklar? on burada var. on bir burada var. Cevabımız yirmi bir, yani A şıkkıdır. Evet, ee, bu soruyu da cevaplayalım. Aşağıdaki verilen grafik bir ilin bir haftaki sıcaklık değişimini göstermektedir. Şimdi en sıcak gün ile En soğuk günü soruyor. O yüzden tabloyu komple değerlendirmenize gerek yok. Zaman kazanmak açısıyla hemen en sıcak günü şurada pazar olduğuna dikkat ediyoruz. on sekizi işaretleyelim. En son ise çarşamba olduğuna dikkat ediyoruz. Sütunların boylarından bunu zaten anlayabilirsiniz. Aralarında da fark var zaten, çok rahat görülüyor. Evet, on sekizden onu çıkartırsanız aradaki e, farkı bulacaksınızdır. E, sekiz derecedir çocuklar. Evet, yine bir sınıftaki e, en sevdiğiniz renk hangisidir sorusuna karşı cevap alınmış. Bu sefer bunu grafikte hangisidir diye soruyor. Grafiği kendi vermiş. Hemen sarıları sayalım lütfen. Sayın. Az önce benim soruda kaçırdığım gibi siz de kaçırmayın. Mutlaka üzerlerini çizerek gidin. E, göz ucuyla bakarsanız bir tane kaçırabilirsiniz. Sarıları sayıyorum çocuklar. Sarılardan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olduğunu görüyorum. Hemen mavilere bakıyoruz. bir, iki, üç, dört tane olduğunu görüyoruz. Kırmızılardan ise bir, iki, üç, dört tane olduğunu görüyoruz. Ee, sarı burada dört gitti çocuklar. Sarı burada dört gitti. Sarı C ve D'de sadece altı. Maviye geçiyorum. Mavi sadece C şıkkında dört, diğerinde iki olduğu için cevabımız e, Ceyhan. Diğer soruda e, çocuklar aynı e, bu soruyu size bırakıyorum. Çok basit bir soru. E, yine gözlüklü kız, gözlüksüz kız, gözlüksüz erkek ve gözlüklü erkek olarak zaten sayısal değerleri size vermiş. Sizin burada ekstra bir bilgiye ihtiyacınız yok. Bu bilgileri kullanarak tablodaki e, değerlerle karşılaştırıp doğru cevabı bulacaksınız. Diğer soruya geçtiğimde e, bakın yine grafiği okumanızı istiyor. Bir otomobil firmasının Ocak ayında ürettiği arabaların rengini göstermişler. İşte siyah, kırmızı, gri, beyaz ve kahverengi diye. Bunları yorumlayarak aşağıdakilerden hangisi, hangisine diyor ulaşılamaz. Yani verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi hemen siyaha bakalım. Üstüne yazıyorum yetmiş. Kırmızıya bakıyorum kırk. Griye bakıyorum altmış, beyaza bakıyorum yüz, kahverengiye bakıyorum elli. En fazla beyazdır diyor. Tabii ki de doğrudur. Bakınız yazdım yüz diye. Beyaz renkli araba sayısı kırmızı ve gri renkli araba sayısının toplamı kadardır. Evet, kırk altmış daha görüyorsunuz ki yüze eşit. B de doğru. En az kahverengidir diyor. Hayır arkadaşlar, en, en az kırmızıdır. O yüzden cevabımız Ceyhan. Ee, evet çocuklar. Ee, burada e, konumuz yani ünitemiz e, bitmiştir. Lütfen gerekli notlarınızı alınız. E, sorularınızı çözünüz. Kitaplarınızda, ek kaynaklarınızda soruyu, soruları mutlaka ve mutlaka yapamadığınız varsa tekrar tekrar bakınız. Size iyi günler diliyorum.